İyi akşamlar değerli arkadaşlar. 15 Temmuz akşamından herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Bugün 15 Temmuz 2016 15 Temmuz'un yıl dönümünü idrak ettik. Bununla alakalı günün anlam ve önemine dair bir şeyler söylemek istiyorum. Huzurlarınızdayım bu yüzden. 2016 15 Temmuz'unda bildiğiniz gibi bu ülkenin görmüş olduğu son askeri darbe, halkın göstermiş olduğu direniş duvarına çarptı ve o direniş duvarına çarparak darmadağın oldu ve yine yenildi, yıkıldı. Kaçacak delik aradılar. Daha önce böyle bir şey hiç olmamıştı. Etkenleri sayabiliriz. İç etkenler çok daha fazla iç dinamikler. Dış dinamikler de var tabii ki ama asıl dinamikler içerideydi. Allah ülkemize böyle bir güzel bir gün nasip etti. Ülkemiz ilk defa kendine pusu kuran içerideki hainleri dize getirmeyi başardı. Çok zor, çok acı bir gündü. O günleri hep beraber yaşadık. Kimimiz yollarda, kimimiz havalimanlarında, kimimiz meydanlarda toplandık. 251 şehit verdik. Aralarında tanıdığımız insanlar da var. Çok değerli Müslümanlar, abilerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız vardı. Hakikaten Allahu Teala'dan güzel bir ödül istiyorlardı. Hepimiz neredeyse o akşam, hepimiz o akşam bunun için dışarı çıkmıştık. 100 yıldır yaşadığımız rezil ve zelil hayat devam edeceğine bir tane canımız var. Onu da Allah yolunda ülkemiz için veririz. Bu bizim için en büyük şereftir. O gece öyle çıkmıştık. Hepimiz istedik. Hepimiz o şehadet, şeref madalyasını takmayı arzu ettik. O yüzden oralardaydık. Ne pahasına olursa olsun geri çekilmedi halkımız. Ama Cenab-ı Allah Celle Celaluhu <clears throat> şehadet makamını, şeref madalyasını bu 251 kardeşimizin göğsüne taktı. Cenab-ı Allah onları dünyada ve ahirette aziz ve bahtiyar kullarından eylesin. Şehadetlerini kabul eylesin. Onları bizlere de şefaatçi eylesin inşallah. Gazilerimize de Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Cenab-ı Allah ecirlerini, mükafatlarını bol eylesin. Dünyada, ahirette aziz ve bahtiyar kullarından eylesin. Bu direnişin ortaya çıkmasında en büyük faktör Allah'ın izniyle ülkemizin lideri, <clears throat> gerçekten büyük lider Gerçekten tarihi bir şahsiyet, tarihi bir lider olan Recep Tayyip Erdoğan'dı. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye halkının son dönemde görmüş olduğu en büyük liderdir. En büyük şansımız kendisiydi. Allah razı olsun. Hiç gözünü kırpmadı, çekinmedi. Halkımıza öncülük etti. Bu yönüyle Recep Tayyip Erdoğan halkımıza 100 yıllık, 150 yıllık Tanzimat'tan beri süregelen rezaleti, zelil ve rezil kepaze dönemi bir nevi durdurmak üzere direnişi öğretmiştir. Recep Tayyip Erdoğan halkımıza direniş öğretmenliği yapmıştır. Halkımız Recep Tayyip Erdoğan'ı iyi anlamalı, iyi tanımalı ve iyi anlatmalıdır. Anlamayanlara ve gelecek nesillere. Allah kendisinden razı olsun. Kendisinin yakmış olduğu meşaleye samimi söylemek istiyorum. Türkiye halkının bu coğrafyanın 150 yıldır, 200 yıldır ihtiyacı vardı. Birçok komutan, birçok lider gelip geçti. Ancak Cenab-ı Allah bu şerefi ona nasip etti. Allah ondan razı olsun. Ona yaptığı bu iyiliklerden, onun dışında yaptığı muazzam işlerden dolayı kendisi asla karşılığını ödemeyeceğimiz iyilikler ve güzellikler bırakmış oldu, örneklik bırakmış oldu bize. Hem bir liderlik hem bir örneklik. Allah-u Teala kendisinden tekrar razı olsun. Şayet benzer bir direnişi daha önceki inkılaplarda, askeri darbelerde gösterseydi halkımız, Türkiye halkının yaşamış olduğu bu aşağılık durumlar 100 yıl sürmeyecekti. Daha önceleri asker çıkar, liderler kenara çekilir, kaybolur gider. Asker içindeki haydutlar, askerin içindeki haydutlar, askerimizin içine sızmış Amerikan, NATO'ya bağlı, Britanya, İngiltere'ye bağlı haydutlar kolaylıkla ortama hakimiyet sağlarlardı, egemen olurlardı ve kafalarındaki kanunları ve batıdan efendilerini kendilerine dayattı, direktif ettiği kanunları halka uygularlardı. Halk da televizyonlardan oradan buradan dinleyebildiği kadar takip ederdi, kabullenip giderdi. Çünkü direniş öğretmeni yoktu. Çünkü kalkın diyen birisi yoktu. Çünkü kalkın ve direnin, çıkın diyen birisi yoktu. Muhtemelen bundan 100 yıl önce Şayet Mustafa Kemal de İngilizler Fransızlarla anlaşıp Türkiye'nin mülkünü kendi inhisarlarına aldıklarında Fransızlara çekilmeleri için göstermelik savaşlarla çekilmeleri için başka yerlerde diyetler verip Türkiye'de de göstermelik savaşlarla saf dışı bıraktığında Türkiye'yi kendi hegemonyalarına, tek kendi hegemonyalarına aldıklarında muhtemelen Mustafa Kemal Atatürk de böyle bir şey de yapsaydı 100 yıllık bu İngiliz-Amerikan fiili sömürge durumu asla yaşanmayacaktı. Maalesef İngilizler çok rahat şekilde egemen oldu. Kültürlerini ülkemize şırınga ettiler. Harflerini, kültürlerini, kendi tatil günlerini, cumartesilerini, pazarlarını, tabii ki İngiltere'deki Siyonist çete o zamanlar dikte ettiler, kabul ettirdiler, uygulattırdılar. Kültürümüzü değiştirdiler. Alkolizmi yaydılar, çıplaklığı yaydılar ve şimdi de başımıza LGBT'yi sarmaya çalışıyorlar. Yani CHP içinde yuvalanmış bu bir çeteyle, PKK çeteleriyle ülkemizi oradan buradan sıkıştırıp ille kendi kanunlarını, kendi amaçlarına uygun olan düzeni kabul etmemizi istiyorlar. O zaman bunu Mustafa Kemal de halka çıkın, direnin. Sadece halk, askeri güç de değil. Halk gücüyle bu iş yapılsaydı İngiliz egemenliği, fiili egemenlik ilan edilmeyen fiili egemenlik gerçekleşmezdi. Mümkün değil. Ama maalesef yapılmadı. 1961 darbesinde seçilmiş başbakan, 1971'de muhtıralar, darbeler, 80'deki Evren darbesi, 12 Eylül, 97'deki 28 Şubat, halka ayağa kalkın, direnin diyen bir lider, bir dirayet, bir güç olmadığı için halk bunları izlemek, sadece içinden nefretle bakarak izlemek, iğrenerek, iğrenç duyarak izlemek durumunda kaldı maalesef. Bu şeref, bu onur Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. Halkımız onunla gerçek bir lider nasıl olur az çok görmüş oldu. Allah ondan razı olsun. <clears throat> Türkiye halkının direniş konusunda hakikaten alması gereken hala çok mesafe var. Hakikaten direniş konusunda halkımızın alması gereken çok mesafe var. Öncelikle 150-200 yıldır Batı hegemonyası, Batı hücumu karşısında, Batı hamleleri karşısında ne kadar gerilemiş olduğumuzu, ne kadar kaybettiğimizi, kayba uğradığımızı tespit edip görmemiz lazım. Bunu görmediğimiz müddetçe Nasıl direniş edeceğimizi, nereden direneceğimizi de bilemeyiz. Önce bizim kaybettiğimizi kabul etmemiz lazım. Yenildiğimizi kabul etmemiz lazım ki bir direniş, bir ayaklanma, bir ayağa kalkma, bir tepki ortaya çıkabilsin. Biz yenildiğimizi kabul etmiyoruz. Yendik diyoruz, kazandık diyoruz, defettik diyoruz. Bakıyoruz ki adamların kanunlarıyla yaşıyoruz. Adamların kültürleriyle yaşıyoruz. Adamların harfleriyle yaşıyoruz. Adamların her şeyi bizim hayatımızda egemen olmuş durumda. Fiili bir İngiliz, Britanya, Siyonist sömürgesi gibi. Yani Arapça harfli levhalar kaldırılırken İngiliz kelimeli levhalar kaldırılmıyor. Ben ülkemiz illaki Arapça levhalarla dolu olsun, onları niye kaldırıyorsunuz? Kaldırmamalısınız diyecek değilim, demiyorum. Ama madem ki onları kaldırıyorsunuz, arkadaş şu İngilizce levhaları da kaldırın. Burası İngiliz sömürgesi mi yani? Burası İngiliz sömürgesi mi? Kaldırın şu İngilizce kelimeleri. Madem Türkçeyi koruyacaksın, Türkçeyi koruma kanunu uygulayacağım diyorsun. Hep tam uygula. Arapça levhaları kaldır, İngilizce kelime levhaları kaldırma. Vatandaş bunu görüyor tabii ki. Bu çelişkiyi, bu tersliği görüyor. Recep Tayyip Erdoğan'dan bu konuda inisiyatif alması lazım. Bunu da kaldırması lazım. Konu Türk dilini koruma. Türk dilini koruyacağız. Her şey Türkçe olacak. Sen ne Star koyuyorsun oraya, ne oraya Excalibur koyuyorsun, ne oraya bilmem triplex koyuyorsun, bilmem ne koyuyorsun. Artık binlerce kelime. Her yerde, başımızı çevirdiğimiz her yerde İngilizce, Fransızca, Amerikanca levhalar. Yani bir tek Arapça mı battı gözünüze? O harfler, Arapça harfler, o harflerle biz Osmanlıca yazıyorduk. Osmanlıca, ondan önceki Selçuklular, ondan önceki Gazneliler vesaire. Biz o harflerle dünyaya 1000 sene hakim olduk Müslümanlar olarak. O mu batıyor gözünüze? Bu dengeyi mutlaka sağlamamız lazım. Sağlamadığımız müddetçe vicdanların rahatsız olmasını asla engelleyemeyeceksiniz. Allah'ın izniyle halkımız tekrar müsait bir zamanda gerçek ve gerekli ayaklanmayı yapacak ve İngiliz Siyonizmine ait ne kadar neleri varsa, harfmiş, kültürmüş, tabelaymış, bilmem eğitimde, sağlıkta, mimaride, şehirlerimizde yuvalanmış ne kadar kalıntı, ne kadar artık varsa, İngiliz artı, Bizans artı ne varsa hepsini silip süpürecektir Allah'ın izniyle. Bundan 100 sene önce Yunanlılar İzmir'e ayak bastığında o halkımız aynı şeyi yaptı. Hiç kimse halkımıza kalkın, gruplanın, gruplaşın, direnin demedi. Yunanlılar İzmir'e, Aydın'a, Balıkesir'e, Çanakkale'ye, Ellerini kollarını sallaya sallaya geldiler. Oradaki halk hep Müslüman şehirler, Müslüman köylerdi. Bir Allah'ın kulu da kalkın, direnin. En ufak bir direniş emaresi yoktu. En ufak bir direniş emaresi yoktu. İngilizlerle Yunanlılar anlaştığında Yunanlıların 15 Mayıs 1919'da Anadolu'ya çıkması için Yunanlılarla anlaştıklarında Yunanlılar, Türkler bize direnecek diye korktular. Yunanlılar, Türkler bize, Müslümanlar bize direnecek diye korktular. İngiliz generalleri Yunanlılara garanti verdiler. Şehirlerin tamamını kontrol ettik. Afyon, Kütahya, İzmir, Manisa, Aydın, Denizli, Uşak vesaire, hatta Bursa'ya kadar, Balıkesir. Hiçbir şekilde hareket yok. Direniş alameti yok dediler, rapor verdiler. Hepsini kontrol etmişlerdi. Bu direnişi nasıl organize edemediler? Yunanlılar gelip ta Adapazarı'na, ta Polatlı'ya kadar uzanıncaya kadar. Ondan sonra bir proje başladı. Ondan sonra bir hareketlenme başladı. Türk halkı, Türkiye halkı direniş yapmayı öğrenmeli. Direniş Türkiye halkının ruhundan çekildi. Direniş ruhunu tekrar edinmeliyiz. Direniş elbisesini tekrar giymeliyiz. Bu ancak nerede olduğumuzu, ne hale geldiğimizi, ne halde olduğumuzu anlamakla mümkün olacak. Başka türlü biz yendik, biz kazandık, biz attık. Buyurun. Hayatımız, kanunlarımız, ne kadar attığımız, kimin kime attığı belli. Bunu kabul etmez, bunu kendimize, kendi kendimize itiraf etmezsek asla yükselişe geçemeyiz, çıkışa geçemeyiz. Önce bunu kendi kendimize itiraf edeceğiz. Ondan sonra direniş başlayabilir, sağlıklı bir çıkış başlayabilir. Yoksa her zaman güdük ve sonuçsuz kalacaktır. Kesinlikle. Sözlerimin sonuna geldim. Bu vesileyle 15 Temmuz gecesinde şehit canlarını bizim için veren şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, geride kalanlara sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Halkımıza müjdeler olsun. İnşallah direnişi vere vere öğreneceğiz. Allah nasip ederse üzerimizdeki prangaları, hegemonyayı tamamen paramparça edip onları Allah'ın izniyle tarihin çöplüğüne atacağız. Ve eski şanlı, şerefli tarihimizden çok çok daha büyük bir dünya hakimiyeti, bölge hakimiyeti ve dünya hakimiyeti gerçekleştireceğiz. Bizim mayamız temiz, bizim bunu yapmaya gücümüz, kudretimiz, altyapımız var. İnşallah bunu ortaya koyacağız. 15 Temmuz direniş, 15 Temmuz galibiyetiniz mübarek olsun.
Sakın üzülmeyin, gevşemeyin. Bizler buna inandık. İnandığımız müddetçe bizler üstün geleceğiz. Allah'ın izniyle. Başka müdahalelerle, başka ters hareketlerle kazancımızı geri çevirmeye, sonuçsuz bırakmaya, yok etmeye, unutturmaya çalışıyorlar. Allah'ın izniyle bunu başaramayacaklar. Milletimiz her zaman halkımız, Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Müslüman halkımız onların karşısında her zaman güçlü bir dağ gibi duracak ve gerektiğinde onların üzerinden çökecektir Allah'ın izniyle. Hepinizden sözlerimi dinlediğiniz için Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden ricamız budur. Çevremize tanıtalım, haber verelim, yayalım. Allah ecrinizi, mükafatınızı eksiksiz nasip etsin. Herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.